Selamünaleyküm dostlar. Podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barış Manço'nun Ahmet Bey'in Ceketi adlı şarkısı üzerine konuşacağız. Hasbihal edeceğiz inşallah. Ve podcast'imize devam etmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve dahi yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Evet. Nereden geldi şimdi bu Ahmet Bey'in Ceketi şarkısı üzerine konuşmak? Geçen gün şarkının tamamını dinleyip bir şeyler anlamaya çalışırken, ki özellikle son kısmında bir şeyler fark ettim ve bunun üzerine konuşmak istedim. Ve konuşmaya başlamadan önce de, kendi yorum yapmadan önce de başka yorumları da okudum. O yorumlardan bir şeyler anlatmak istiyorum sizlere öncelikle. Eski dönemlerde dervişler vardı ve bu dervişler sadece dervişlik yapmıyordu. Yani sadece dinle alakalı işlerle ilgilenmiyorlardı. O zamanlar ordularda veya istihbarat gibi yerlerde de çalışırlardı. Bundan dolayı da ölümle iç içe gibi diyebiliriz aslında. Yani ölümü hatırlıyorlardı, ölümle beraberlerdi. Sonuçta hem dini olarak hem de ordularda oldukları için savaş durumunda ölümü hatırlıyorlardı. Bundan dolayı da bu dervişler öldükleri zaman sürekli bir sarık bağlardı bir yerlerine, yani daha doğrusu kafalarına. Bu sarıklar da öldükleri zaman kefen niyetine geçerdi. Yani üzerlerine örtülürdü. Aynı şekilde bu Barış Manço'nun da böyle düşündüğünü, buna benzer bir şekilde teşbih, yani benzetme yapmaya çalıştığını anlayabiliriz. Yani sonuçta şarkıda da ne geçiyor? Ahmet Bey ceketini bırakıyor fakir bir adamın üstüne ve başka bir şekilde hayat sürmeye başlıyor. Başka bir şekilde demeyelim de daha anlamlı bir hayat yaşıyor. Burada da bir tasavvuf bakış açısını yansıttığını görebiliriz. Evet, şimdi kendi yorumlarıma gelecek olursam. Bunun için de son sözleri açmak istiyorum. Yani tekrar ediyor sürekli şarkı kendi içerisinde. O yüzden de son kısma gelmek istiyorum sizlere bunun için. Önce sözleri okuyacağım. Ondan sonra da bunun üzerine bir şeyler söylemek isteyeceğim. Bir gün bir yoksul öldü. Üzüldü mahalleli. Ama bir kefen parası bulamadı mahalleli. Kul Ahmet dedi yalan dünya. Çıkardı ceketini, örttü garibin üstüne, kaldırdı cenazeyi. Önce burayı bir yorumlayalım.
Birisi öldü. Hele ki bir de yoksul öldü. Herkes üzüldü. Çoğu etraf, mahalleli. Ama kefen parası bulamadı. Bu bana birisini hatırlattı Peygamberimiz döneminden. Musab bin Ümeyr'i hatırlattı. O da bir zengindi ama. Zengin bir şekilde yaşadı. Sonra Müslümanlığa döndü. Akabinde de ölümünde de kefeni onu örtmeye yetmedi. Yani bacağını örseler, ayaklarını örseler başı açık kalıyor. Başını örseler ayağı açık kalıyor. Bana bunu hatırlattı. Olabilir buraya bir atfetmesi, bilemiyorum. Ardından Kul Ahmet dedi yalan dünya. Yalan dünya kelimesi çok fazla bazı yerlerde şarkılarda kullanılır. Ah yalan dünya gibi. Böyle şöyle diyebiliriz buraya. Burası gerçek dünya değil aslında. Bizim bir başka hayatımız var yaşamak isteyeceğimiz. Cennet gibi, ahiret gibi. Buraya bir vurgu yapılıyor gibi geldi bana. Ardından ne diyor? Çıkardı ceketini. Diyor ki bırakalım bu dünyadaki varlığımızdaki kazandığımız malı, mülkü. İhtiyaçım var, verelim. Yani ceketini veriyor. Kefen niyetine kullanılıyor orada. Ve cenazeyi de kaldırıyor. Sonraki kısma geleceğim. Sonunda herkes anladı. Ya nesip, ya kısmet. Bizim kul Ahmet birdenbire oldu, oluverdi Ahmet Bey. Ceket ise Ahmet Bey'in ceketi. İbreti alem oldu Ahmet Bey'in ceketi. Sonunda herkes anladı. Ya nesip, ya kısmeti. İbreti alem oldu Ahmet Bey'in ceketi. Meğerse tüm keramet ceketteymiş bir Ahmet. Barış'a sorarsan sen bul da devam et. Evet, çok duygu yüklü bir yer. Çünkü hayatı buradan sorgulamamız gerekiyor aslında birçok yerinde. Niye? Çünkü kendimiz fazla bazen mala, mülke, paraya, hele ki son zamanlarda düşkün oluyoruz gibi geldi. Geliyor bana. Kimimiz belki çok düşkün, kimimiz hiç düşkün değil, kimimiz de geçineyim yeter diyor. Hayırlısı artık. Şöyle söyleyeyim burada da. Herkes bir şeyin farkına varmaya başladı. Ya nasip ya kısmeti. Ya nasip ya kısmet aslında parçanın başında geçiyor. Çünkü Ahmet Bey her sabah ya nasip, yani her sabah değil de her akşam, her sabah uyanırken şunu söylüyor. Ya nasip ya kısmet artık yani. Nasip de varsa kısmet de varsa.
Yani şöyle söylemek gerekiyor bunun da içinde. Nasibimize varsa bazı şeyler olur. Kısmetimiz varsa görürüz bazı şeyleri de. Bunları ben açıklamayayım. Siz kendiniz bakın, biraz daha merak uyansın. O yüzden söylemeyeceğim bunları. Ne diyor? Bizim kul Ahmet ne oldu Ahmet Bey? Yani burada bir bir keresinde bir benzetme yaparsak sonuçta mal varlığınız var ve bunu hayırda harcıyorsunuz. Düşünsenize birçok malınızı hayırda harcıyorsunuz ve malınız azalıyor. Belki de makamınız bile düşüyor yolda. Makam düşmesi zor olur ama yine de düştüğünü varsayarsak kolay bir şey değil yani. Burada onu atfediyor gibi geldi bana. Ceket ise artık birinin. O da Ahmet Bey'indi. Öyle bir şey oldu. İbret alem ise artık herkes bir şeyin farkına vardı ama her şey son buldu. Yani sonunda anladı herkes. En başta anlaması gereken son kısımda anladı. O yüzden ibret alem oldu diyor. Ve sonunda ya nasip ya kısmet de herkes anladı. Lakin benim zannımca geç fark etti. Geç anladı. Keşke en başta anlasalardı. Ve son iki kısım. İki mısra. Meğerse tüm keramet ceketteymiş be Ahmet. Yani Nasrettin Hoca'nın ye kürküm ye kısmı vardır ya, ye kürküm ye muhabbeti daha doğrusu. İşte keramet de aynı şekilde ceketteymiş. Yani mala karşı bir atıfta bulunuluyor. Yani mal, yalan dünya, geçip geçicilik. Burası gerçek dünya değil. Biz başka yerlerde yaşayacağız aslında. Başka yerlerde değil mi? Cennette yaşamamız gerekiyor. Buna bir vurgu yapılıyor burada. Ve son kısım. Burası mükemmel işte. Barış'a sorar sen, sen bu yolda devam et. Yani uzun lafın kısası bu yolda gitmemiz gerekiyor. Bu yol hayırlı bir yol. Bu yol bizim gitmemiz gereken, bizim sapmamamızı sağlayacak bir yol aslında. Yani evet, malımız olabilir ama verebiliriz. Sonuçta bize gelen şey başkasına da gidebilir. Belki de bizde olan şey başkasının bir emaneti de olabilir. Yani bu emanet kısmında belki zekatı değinebilir. Sonuçta evet bizim cebimize bir şeyler giriyor. Ama ya başkasının hakkı da varsa onun üzerinde. Evet, daha fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Başka zaman başka böyle şeylerin üzerine konuşuruz inşallah. Kendinize iyi bakın. Ve tekrardan unutturmadan şunu söyleyeyim. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.